Bir önceki videomda az uyumanın neden kilo vermeyi biraz zorlaştırdığını anlatmıştım. Bugün de uyku kalitesini nasıl arttırabiliriz, uyku hijyeni nedir onu anlatacağım. Özellikle çok yoğun çalışıyorsan ve bütün gün masa başında kalıyorsan, bir de üstüne eve gelip uykuyu iyice erteliyorsan bir kere kendinden iyi bir iş performansı beklememen lazım. Aynı zamanda beyin sisi, böyle bulanık bir zihin e, görebilirsiniz böyle durumlarda. Bu yüzden de bizim zihnimizi berraklaştırabilmemiz için dinlenmemiz lazım. Ve tabii ki iyi besleniyor olmamız lazım. Beslenme tarafını konuştuk. Şimdi birazcık da uyku hijyeni konuşalım. Bir kere şundan hemen vazgeçelim. Kilo vermek için daha az yeme stratejileri genellikle e, kısıtlama üzerine ve bunlar uzun süre kalıcı e, alışkanlıklar değiller. Bu yüzden daha az yemek yeme yerine ilk birinci önceliğimiz daha iyi dinlenebilme, daha iyi uykuyla başlayabiliriz aslında. Gün boyu stres oluyoruz, ekranlara bakıyoruz, koşuşturma içerisindeyiz. Uykuyu da ertelediğimizde iyice uyuyamadığımızda bu durum bizim dinlenemememize sebep oluyor ve haliyle beslenme davranışımıza da yansıyor. Çünkü neden? Daha sık acıkıyoruz. Daha fazla tatlı isteğimiz, karbonhidrat isteğimiz oluyor ve bu durumda zaten beslenme iyice akıl almaz bir yere gidiyor. Ne demiştik? Daha fazla kortizol, daha fazla iştah ve daha az yağ yakımı mekanizması. Bu yüzden uyku hijyeni, hormonlarımızı, iştahımız ve metabolizmayı düzenleyen e, önemli bir adım. O yüzden iyi uyumak zorundayız. Şimdi birinci öneri olarak diyoruz ki uyumayı bir rutin haline çevirmemiz lazım. Yani her gün belirli saatlerde yatağınıza gitmek ve uykuyu e, belirli bir rutin, e, benzer saatlerde gitmeye çalışmak bizim açımızdan önemli. Bu da uykuyu sağlayan melatoninin daha düzenli salınmasını sağlayacaktır. Genel bir rutinin olması. Yatmadan en az altmış dakika öncesinde mavi ışık kaynaklarını tamamen kapatıyorsunuz. Telefon, televizyon, işte kaydırıyoruz ya, onların hepsini uzak tutuyoruz kendimizden. O yüzden gözünüzü yoracak aktiviteler yapmalısınız son bir saat. İşte böyle kitap okumak gibi, hafif minik esnemeler gibi, vücut esnetmeleri gibi birazcık kendinizi yoracak ve hani uykuya dalmayı kolaylaştıracak şeyler. O yüzden şöyle bir stres boşaltmak için böyle ılık bir duş olabilir, hafif esnetmeler olabilir, nefes egzersizleri olabilir, meditasyonlar olabilir. Böyle bir e, duygu yükü gibi bir ruhunuzu anlatacağınız bir beş dakikalık yazma aktivitesi olabilir bir şey. Ama beyninize bir günü kapatıyorum uyaranı vermeniz lazım. Şimdi uyku hijyeninde üç tane bir adım var. Bu da odanızla ilgili, uyuduğunuz odayla ilgili. Birincisi karanlık. Çok karanlık olacak. Mağara gibi olacak içerisi. İki, gürültü neredeyse minimuma inmesi. Yani max, çok sessiz olması gerekiyor, öyle söyleyeyim. Eğer sessiz bir ortamda değilse mümkün olabilen sessizliği sağlamak önemli. Ve serinlik. on sekiz ila yirmi bir derece arasında, yani soğuk bir odada uyumak çok daha kaliteli uyku uyumanızı sağlayacaktır. Şimdi kafein, asıl konu bu zaten. Ee, Genel öneri kahve, kafein daha doğrusu vücutta böyle altı sekiz saatlik bir etkisi olduğu için genellikle iki üçten sonra kahve tüketilmesi pek önerilmez. Ama biz akşam çayı içen bir milletiz. Mümkün olduğu kadar açık, hatta mümkünse bırakma rolüne gitmek, şeye, ikiden sonrası için söylüyorum. Böyle bir şey sizin için çok konforlu olacaktır. Onu da dikkat etmenizi isterim. Ve tabii akşam yemeğiniz çok şişmenizi sağlayan, çok ağır, çok yağlı, gaz yapmaya sebep olabilecek bir şeyse yine uyku kaliteniz düşecektir. Çünkü sindirim hala devam ettiği için uyumaya geçişiniz, dalışınız da zorlaşacaktır. Ve tabii yatmadan en az üç saat önce beslenmeyi kesiyoruz. Burada çok atlanılan bir nokta var. Yatak sadece uyumak içindir arkadaşlar. Beyniniz yatağı sadece uyumakla ilişkilendirmeli. Ama onun için de yatakta çalışmak, yatakta yemek yemek, böyle aktiviteler yaptığınız zaman vücudumuz için yatak uyanık da kalınabilen bir yer haline geliyor. O yüzden de e, uykuyu sadece yatakta hallediyor olmanız ve yatakta başka bir aktivite yapmıyor olmanız önemli. Bu maddelere dikkat ettiğiniz zaman çok daha iyi uyuduğunuzu göreceksiniz. Üstelik bunlar beslenme davranışınıza da yansıyacak, onu da göreceksiniz mutlaka.